İyi günler. Birinci dersimizde Türkçeden söz etmek istiyorum. Türkçe, Ural-Altay kökenli bir dildir ve 29 harften oluşur. Genellikle heceleme sistemi diğer dillerden, özellikle İngilizceden farklıdır. O nedenle ben size önce harflerden, onların söyleyiş biçiminden ve ondan sonra da hecelemeden söz edeceğim. Türkçe'de 29 tane harf var. Bu harflerden 8 tanesi sesli harf. Ses çıkarıyor. Bakın A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bakın ses geldi kulağımıza. Oysa diğer harfler sessiz harflerdir. Bakın B yanında E olmadan çıkmıyor. K yanında O olmadan çıkmıyor. Dolayısıyla hecelemekte bizim harfler, sessiz harflerle sesli harfleri yan yana söylememiz gerekiyor. Mesela A, Ba, E, B, İ, B, O, Bo, Ü, Bü, I, B. Bir tane daha söyleyelim. Mesela çıkmıyor. Sesli harf gerekiyor. O halde H, O, Ho, Ü, Hü, O, Ho. Gördünüz mü? O halde şimdi gelin birlikte başka sesler söyleyelim. E, K, A, K, E, K, İ, Ki, Ü, Kü, O, Ko. O halde sizden şimdi bu verdiğim ödevleri yapmanızı istiyorum. Lütfen videoyu birkaç kere dinleyin, anlayın, dinleyin, anlayın, dinleyin, anlayın ve sonra verdiğim ödevleri yapın. Ödev, homework. Ben size ödevler vereceğim ve siz o ödevleri yazarak ve dinleyerek ve söyleyerek yapacaksınız ki daha iyi öğrenebilirsiniz. Şimdi iyi günler diliyorum.